Duygu ve düşüncelerimizin ne kadarını nasıl kontrol edebiliriz? 3 videoyla açıklamaya çalışacağım. Videolar 5'er dakika sürecek tahmini. 15 dakika sonra sizde bir fikir yaratabilirsem ne mutlu bana. Şimdi bana bir kelimeyle hayatı açıkla diye sorarlarsa derim ki hayat eşittir hissiyat. Bence hayatın en küçük yapı taşı hislerdir. Hayatı oluşturan, hayatınızı bir anlam veren sizin o güne kadar neyi, ne ağırlıkla, ne sıklıkla, ne kadar hissettiğinizin aslında bir sonucudur. Hislerinizin tercümanı olduğunuz zaman hayatınızla ilgili bir yorum yaparsınız. Peki hislerimizi o zaman, yani hayat eşittir hissiyat dersek, ben diyorum yani ben dersem o zaman hislerimizi kontrol edebilirsek aslında biraz da hayatımızın da bir şekilde birazını kontrol etmiş durumuna geliyoruz. O zaman hislerin nereden geldiğine bir bakmamız lazım. Hisler beynin ön lob ve insula lobu bu işten sorumlu. Düşünceler hisleri yaratıyor. Şimdi bir düşünce bir hissiyat yaratıyor. Bu hissiyat bir hormon yaratıyor, bir kimyasal yaratıyor. Ve ondan sonra dördüncü aşamada yani düşünce bir hissiyat, hissiyatın yarattığı bir kimyasal madde, hormon ve ondan sonra da bir olmuşluk oluyor. Yani bütün hormon vücudunuzu sarıyor. Bakın ne kadar enteresan. Soyut bir şey, bir düşünce, soyut bir kavram ilk olarak sizin vücudunuzda somut bir şeye dönüşüyor. Bir hormon oluyor. Yani düşüncenin somuta dönüştüğü ilk yer sizsiniz. Sizde başlıyor. Bundan sonrası sizin sorumluluğunuz. Düşünceyi şimdi kimyasal bir maddeye çevirdikten sonra bütün vücudunuzda bu kimyasal maddeyle donatıldıktan sonra artık siz bir robot oluyorsunuz. Neyin robotu? O hissiyatın robotu. Robot kelimesini özellikle seçiyorum. Sizler çünkü insanlara eylemleri hisler yaptırır. Hisleri yaratan düşüncelerdir.
Böyle olduğu zaman siz hislerinizin robotu, düşüncelerinizin kölesi oluyorsunuz. Şimdi eğer siz bu olmuşluk anında, yani bir hissiyatın sağladığı olmuşluk anında düşünürseniz, eylem yaparsanız, fikir ürettiğiniz zaman bunların çoğu sizi o olmuşluğa getiren hissiyatın birer tohumu oluyor. Yani çok dikkat etmemiz gereken konulardan birisi budur. Bir şeyi düşünürken, bir eylemi yaparken aslında bilmemiz gereken en önemli şeylerden birisi yaptığımız bu eylem ve düşünceyi hangi hissiyatla yaptığımızdır. Hani yani eskiden şey vardı. Bir şey yapardın sonra derlerdi ya lan hangi kafayla yaptım ben bunu derlerdi ya. Aslında o mesela filmlerde de şöyle derler avukatlar ve psikologlar, hangi ruh haliyle yaptın der bunu. Bu işin doğrusu budur. Hangi ruh haliyle sana, çünkü yaptıran kafa değil, sana yaptıran o ruh halidir. Bunu bilmek bizim için en azından bir farklılık yaratabilir. O yüzden her zaman, her an, her şeyi düşünmemek lazım. Yani bize en azından zarar verecek şeyleri tabii ki düşünmemek lazım. O anlamda söylüyorum. Bu hissiyatın içinde olduğumuzu fark edersek ve burnun bile bile hala devam ettirirsek o tercih size kalmış bir şey oluyor. Onun da sorumluluğunu almak kolay olur. Çünkü bilirsiniz ne yaptığınızı. Şimdi eğer düşünceler hissiyatları oluşturuyorlarsa düşünce eşittir hissiyat eşittir hayat diyebiliyor muyuz? Yine tekrar ediyorum. Ben diyorum. Ondan sonra ben ne yapıyorum? Hissiyatı çıkartıyorum. O zaman düşünce eşittir hayat oluyor. Hani öyle de bir şey var aslında. Bir yaklaşım var. Hani şey derler, hayat sadece düşünmeden ibarettir. Aslında sadece düşünce vardır diye bir şey var. O konumuz değil. Şimdi böyle olduğu zaman bizi düşüncelerimize kontrol etmemiz, hislerimizi kontrol etmemiz bizi bir adım ileriye götürüyor. Çünkü bakın ikinci videoda onu anlatacağım. Bir düşünce acaba sadece bir hormon mu salgılıyor? Şimdi bakın kitaplarda böyle yazar. Düşünce, efendime söyleyeyim hissiyat Hormon olmuşluk. Aslında öyle bir şey yok. Yani beyin önce hormonu salgılar. Salgıladığı hormon. Mesela korkarsınız. Önce korkuyum, korku hormonumu salgılayayım demez beyin. Beyin hormonu salgılar. Ondan sonra siz bir eylem yaparsınız. Bir tepki gösterirsiniz. Gösterdiğiniz tepkiye biz insanlar artık bir isim takmışız. Adam mutlu, adam korkak, adam endişeli, adam heyecanlı. Bunlar işte bu hormonlara takılan isimler aslında. Yani biz beyin korktuğu zaman milisaniyede o hormonu yaydığı zaman siz o zaman anlıyorsunuz korktuğunuzu. O hormon sayesinde. Yani her şey bizim elimizde. Yaratan, çünkü başlangıcı biziz. Biz yaratıyoruz. Eylemin en başından en sonuna kadar sorumlu olan biziz. Burada şunu unutmamak lazım. Üçüncü videoda da bunu anlatacağım. Bu düşüncenin bilinç altından mı, bilinçli tarafından mı geldiğini de öğrendiğimiz zaman, kavradığımız zaman, yani bir düşünce yaratılırken bir hani mesela oturursunuz televizyon izlerken birden içinize böyle bir ağırlık çöker. Ha, bir şey olacak, kötü bir şey hissettim dersiniz. Bu acaba bilinçli mi, bilinçsiz mi taraftan geliyor? Bunları da anladığımız zaman, anlatabildiğimiz zaman bir adım bence öne gitmiş olacağız.